Her yerde bereket çalışmaları var. Biz de yapalım mı? Benim bir WhatsApp grubum var. Aşağıya linki paylaşacağım sizlerle. Yarın sabah itibariyle orada başlayacak çalışmamız kapalı bir gruptur. Siz de dahil olmak istiyorsanız linke tıklayıp gelebilirsiniz. 40 gün sürecek, tam bir adanmışlık gerektiren bir çalışmadır. Her gün 5 dakika bunları yaparak bereketimizi artıracağız. Aslında bereketimizi artırmak için egomuzla konuşuyor gibi olacağız. Bilinçaltımızı, bilinçaltı kodlarımızı bulacağız. Ve burada 40 günlük bereket planında bereketimizin önündeki bütün engelleri kaldıracağız. Çünkü aslında önümüzdeki tek engel bizleriz. Ve biz kendimizi kendimizin önünden çektiğimizde her şey açılacak, yolumuz açılacak, bereketimiz açılacak. Bunu illa maddi olarak düşünmeyin. Aşık olmak da bir bereket, sağlıklı olmak da bir bereket. 40 günlük bereket planımıza siz de dahil olun. Aşağıya linki bırakıyorum. Hemen kaydolun. Çünkü yarın sabah günün ilk saatlerinde başlayacağız. Sevgiyle kalın. Hepinizi bekliyorum.